Kur'an harflerinden Zad harfinin okunuşunda va mı, da mı, la mı, bunun nasıl okunacağına dair tartışmalar devam ediyor. Kafa karışıklığı hep yaşanıyor. Sebebi de Arap kardeşlerimizin, Müslümanların çoğunluğu da onlara bakıyor. Onlar çoğunluğu teşkil ediyorlar. Onların yapmış olduğu uygulama insanların kafasını karıştırıyor. Bu mesele bir kıraat ve tecvid meselesidir. Kıraat, tecvid de bir ilim dalıdır. Bu ilmin kendine has kaynakları vardır. Harfleri harf yapan şeyler bellidir. Harf kendine ait mahreci neresi ise mahrecinden çıkarılmalı. Mahrecinden çıkarmak da yetmez. Mahreçten çıkan sese arız olan keyfiyet diye tarif edilen o harfte bulunması zaruri sıfatlara göre de özellikleri verilmelidir. Hatta bu sıfatlar, lazimi sıfatlar dediğimiz sıfatlar öyle ki bu lazimi sıfatlarda ve harfin mahrecinde yapılan hataları kitaplarımız lahni celi olarak nitelerler. Biliyorsunuz lahni celi, lahni hafi Kur'an okurken yapılan hatalardır. Lahni celinin büyük bir kısmı manaya da tesir eder, hatta bozar. Da kıraatın da namazın da ifsadına sebep olur. Şimdi bu harfin mahrecine baktığımız zaman kaynaklarda, tecvid ve kıraat kaynaklarında karşımıza şu çıkıyor. İmam-ı Cezeri Hazretlerinin de Tayyibesinde bize yapmış olduğu tarif şöyledir. Der ki: وَاللَّادُ مِنْ حَافَتِهِ اِذْ وَلِيَا لِأَدْرَاسِ مِنْ اَيْسَرَ اَوْ يُمْنَاهَا der. Zada gelince min hafetihi, onun yan tarafındandır. Yani o dediği ağzımızdaki lisanımız, dilimizin yan tarafındandır. İz veliya li edrase. Edrasa hafifçe yanaşması iledir. Min eysara sol taraftan, ev yahut da yümnaha sağ taraftan. Dil kenarının sol taraftan veya sağ taraftan edrasa yanaşması ile. Önce edras nedir? Edrası bir öğrenmemiz lazım. Edras, bazen derler ki işte azı dişler. Dişin kendisi edras değildir.
Ön dişlerimizin uçları düzdür. Ama arkadaki azı dişlerimizin uçları tırtıllıdır, girintili çıkıntılıdır. Azı dişlerin o girinti çıkıntılarına, o tırtıllarının her birine zırs denir. Bunun cemi edrastır. Zad harfi ile lam harfi mahreç itibariyle dil ve diş bakımından birbirlerinin sınırını teşkil ederler. Şöyle ki, zadı daha iyi anlamak için lamla beraber söylemek icap ediyor. Lam okunurken dilin uç ve ön kısmı üstteki en öndeki seniye dişimizden itibaren 4 tane sağ taraftan, 4 tane sol taraftan, yani seniyeden dahik dişlerine kadar tam 8 tane dişin dibine, dişlerin diplerine, üstteki ön dişlerin diplerine dilin ön kısmı, uç kısmı böyle yayılır, mahreç kapatılır. L diye orayı okuruz. Zadı okurken ise lamda kullandığımız dilin ön kısmı ile lamda kullandığımız dişler kullanılmaz. Lamda kullanmadığımız dilin geri kalan kısmı ile gene lamda kullanmadığımız arkada geride kalan azı dişler. Azı dişlerin neresi? Dırslar azı dişlerin uçlarında, tepelerinde olduğu için azı dişlerin tepelerindeki tırtırlar. Dişlerin yani dipleri değil, yanları da değil. Dişlerin başlarındaki o tırtırlar. Çünkü dırslar orada, edras orası. En arkadaki üst azı dişimiz dahil, oradan dahik dişine kadar, üstten en arkadaki dişten, naçiz dişi denir ona. Naçiz dişi, tahin dişleri 3 tane, bir de dahik dişinin de arka kısmı, yani tam, çünkü dahik dişine lambda da temas vardır, ön kısmına, ladda da arka kısmına temas vardır. O dişlerin başlarındaki tırtıllara, edrasa dilin yan tarafı hafifçe değecek. Niye hafifçe değeceğini de söyleyeceğim. Şimdi gelelim sıfatlar. Mahreç burası. Ladın başka bir mahreci yoktur. Şimdi ladı böyle da diye okuyan kardeşlerimiz dilin ucunun ön kısmını, üst kısmını, üst dişlerin üstündeki damak kısmına basıyorlar. Da diyorlar. Yani D harfinden, Ta harfinden hiçbir farkı yoktur okudukları ladın. Gelelim sıfatlarına. Ladda belli başlı lazimi sıfatlar şunlar. Bir, cehir sıfatı var. Cehir sıfatı nefesin akmamasını gerektiriyor. İki, rıhvet sıfatı var. Rıhvet, mahrece zayıf temas etmek suretiyle sesin yumuşak ve akıcılığını ifade ediyor. Rıhvetin zıddı şiddettir. Şiddette de tam tersine mahrece çok kuvvetli temas edilir. Hatta mahreç tamamen kapanır. Ses sert olur, hiç akıcı olmaz.
Bir tane bile kıraat ve tecvid kaynağında zat harfinde şiddet sıfatı gösteremezsiniz. Böyle bir şey yoktur. İttifakla bütün kaynaklarımız zadın sesinin sertliği, yumuşaklığı ile alakalı olan sıfatının rıhvet olduğunu ifade eder. Hepsi bunu böyle yazarlar. Resulullah Efendimiz'den bize o kıraat bilgilerini nakleden kaynaklar eğer bir konuda ittifak ediyorsa, görüş ayrılığı yoksa bu bize şunu ifade eder. Demek ki Resulullah Aleyhisselam bunu hep böyle yaptı. Yani bir öbür türlü, bir diğer türlü yapsaydı mutlaka başka bir kanalla da bize o bilgi gelirdi. Kimisi derdi ki şiddet sıfatı var, kimi derdi ki rıhvet sıfatı var. Hayır, hiçbir kaynakta şiddet sıfatı yazmıyor. İttifakla hepsinde rıhvet sıfatı yazıyor. Bir de bu şiddet sıfatı ile rıhvet sıfatının tam arasında bir sıfat vardır. Arasında beyne kelimesinden kaynaklanan beyniye, İşte lin Ömer denir. Lam, nun, ayın, mim, ra 5 tanedir. Şiddet harfleri de ecit, kadim, beket dediğimiz kelimelerde toplanan 8 tane harf vardır. Zad harfi ne şiddet harfleri içerisinde var, ne beyniye harfleri içerisinde var. Yani bu şu anlamada gelir. Zad harfi lamdan, o beyniye harflerinden, lamdan, nundan, ayından, mimden, ra'dan daha yumuşak ve daha akıcı olmalıdır. Şimdi gayril mağdubi aleyhim veleddallin dediğimizde burada rıhvet sıfatı yok, beyniye sıfatı da yok. %100 bir şiddet sıfatı, rıhvetin tam zıddı. Resulullah Efendimiz'den bize gelen bilgilerin tam aksi bir uygulama söz konusudur. Veleddallin. Mahreç yok zaten. Dil kenarı ve edras söz konusu değil. Dilin ucunun üstünü üst damağa basıyor ta'nın mahrecine. Ondan sonra ve şiddet sıfatı uygulanıyor. Halbuki rıhvet sıfatı var. Bitmedi. Rıhvetten sonra sesin akıcılığı ve yumuşaklığı ile alakalı sadece zat harfine özel istitale diye bir sıfat var. İstitale kelime olarak uzun olmak demektir. İstilah manası da imtidadu savti zadi fi mahreciha denir. Zadın sesinin mahrecinde uzamasıdır. Bu uzamayı alimlerimiz der ki yarım eliften çok, bir eliften az olmak üzere zadın sesi mahrecinde bir uzaması gerekir. Kılıcın kınına girerken, kılıç kınından çıkarken böyle bir ses gelir. Bu ses uzaması olur. Benzetme yapmışlar. Aynen onun gibi sesinde bir uzama lazım. Zad harfini şiddet sıfatından okuduğunuzda Rıhvet sıfatı da ortadan kaybolur, lazimi sıfatı gider. Mahreç zaten gitti. İstitale sıfatı da hiç tamamıyla alakası yok. İstitale sıfatı da uygulanmamış olur. Ha, diğer sıfatları ne? İstila sıfatı var ve ıtbak sıfatı var. Yani dilimizin hem kökü hem ortası üst damağa yükselir ve en kalın okunan harflerden bir tanesidir. Şimdi böyle baktığımızda zad harfini dilimizin kenarını en arkadaki üst azı dişten itibaren üstte önden dördüncü sıradaki dahik dişine kadar dişlerin uçlarındaki tırtıllara, edrasa yani hafifçe yanaştırıp yumuşak, akıcı, hatta bir elife yakın, bir eliften az, yarım eliften fazla sesin uzatılarak la diye okunması gerekir. Kaynakların bize tarif ettiği lat budur. İmam Cezeri'nin tarif ettiği lat budur. Hatta İmam Cezeri Hazretleri mukaddimesinde lat harfi ile z harfinin, o hani biz za diye okuyoruz, o Arap kardeşimiz söylüyor. Biz za'yı okumuyoruz. Za harfi dilin ucunun üst kısmıyla üstteki iki ön dişin, seniyelerin başlarından za kalın peltek bir harftir. Biz o za da değildir. Yani za da yanlış olur ama da da yanlış olur. Ne za'dır ne da'dır. Bu kendine has mahreci, kendine has sıfatları olan, kendine has sesi olan bir harftir. Hatta diğer harflerde olmayan ses uzaması vardır mahrecinde zad harfinin. Bunu şimdi da diye okumak için böyle şiddet sıfatından mahrecini değiştirerek istitalesiz efendim okumak için gücümüz yetiyorsa bütün bu kaynaklardaki bilgileri değiştirmemiz lazım. Oradaki rıhvetleri silip efendim oraya şiddet yazmak lazım. Dil kenarıyla edrası silip efendim dilin ucunun ön kısmıyla üst damak yazmak lazım. Ne bileyim istitale sıfatını tamamen ortadan kaldırmak lazım. Böyle bir şeyin de mümkün olmayacağına göre yani bunu inat etmenin bir anlamı yoktur. Arap kardeşlerimiz burada günlük konuşmada o Resulullah Efendimizin bize okuduğu, gösterdiği o günün demek ki Arapların da kullanmış olduğu o ses ki işte Arap zorluğundan dolayı lat dili derlermiş Arapçaya. Ama şimdi lat dili olmaktan çıktı dat dili. Dadı söylemekte zaten bir zorluk yok ki. Dilin ucunun üstünü basarsın damağına, da dersin, olur biter yani. Öyle değil. Öyle değil. Efendimiz Aleyhisselam'dan bize gelen bilgiler büyük ulemanın ki işlerinde bir tane Türk yok yani o eski kaynakların hepsini Araplar yazmışlar. Ta tabi'in döneminden itibaren bu eserler bizlere intikal etmiş, bu bilgiler gelmiş.
Onun için o Arap kardeşlerimizin yapmış olduğu günlük konuşmalarındaki zadı terk edip Resulullah'ın okumuş olduğu zada dönmek zorundalar. Bunun başka yolu yoktur. Yani değiştiremeyiz. Kur'an-ı Kerim nasıl nazil olduysa, Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e nasıl okudu, Efendimiz de nasıl okudu ve öğrettiyse Kur'an'ın orijinal sesleri kıyamete kadar muhafaza edilmelidir. Ve ulema bunu o kadar güzel kitaplara açıklamışlar, yazmışlar ki yani adeta harfin böyle röntgenini çekmişler, bazı hocalarımız söylerler. O sesler öyle izah edilmiş ki buradan çıkarmak dahi mümkündür. Onun için za da değildir, da da değildir. La'dır. Yani gayril mağzubi aleyhim velezzâllin, böyle zığlı da yanlıştır. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin de yanlıştır. Doğrusu gayril mağdubi aleyhim velezzâllin olmalıdır. Kendi mahrecinden, kendi sıfatlarına göre okunmalıdır. Doğrusu budur. Mukaddimede İmam-ı Cezeri za harfi ile zat harfinin birbirinden ayrılması konusunda mukaddimede şöyle başlık atar. Babu zaat der. Yani zığlı söylüyor. Z harfini yazmış hatta. Yani babu daat demiyor. Babu zaat. Çünkü zat dattan, tı'dan ziyade za'ya daha yakındır. Çünkü sıfatları itibariyle efendim cehir sıfatı, istila sıfatı, ıtbak sıfatı, rıhvet sıfatı bakımından ortaktır. Z ile lad'ı birbirinden ayıran bir mahrecidir. Bir de lad harfindeki istitale sıfatıdır. İstitale ladda var, z'da yok. Bir de mahreci farklı. Bunun dışında diğer sıfatlar hep birbirine aynısıdır. Onun için de birbirinden ayrılmaları biraz müşküldür. Böyle dikkat etmek lazım. Ve konunun başlığını Babu Daat yazmamış İmam-ı Cezeri. Babu Zaat, zığlar babı demiş. Tabi bu zı okunsun anlamına söylemiyorum.